Dünyada ve ülkede neler oluyor? Anında öğrenmek için abone ol ve videoyu beğen. İran, Hürmüz Boğazı'nı resmen kapattı. Bu karar dünya petrol arzının yaklaşık %20'sini tehdit ediyor. Küresel petrol fiyatlarının hızla yükselmesi bekleniyor. Bu da enflasyonu artırarak dünya ekonomisinde ciddi baskı oluşturabilir. Türkiye gibi enerji ithalatçısı ülkeler için bu durum, enerji maliyetlerinde artış, cari açıkta büyüme ve enflasyonun yükselmesi anlamına geliyor. Ekonomik kırılganlıklar derinleşebilir. Alternatif enerji kaynaklarına yönelme zorunluluğu doğabilir. Hamaney ve Ulusal Güvenlik Konseyi'nin onayı halinde dünya petrol krizi ile karşı karşıya kalabilir. ABD, Hürmüz Boğazı için Çin'e İran'la temasa geçme çağrısında bulundu. Bitcoin 100.000 dolar altına düştü. Kripto piyasasında son 24 saatte 875 milyon dolar likidite edildi. 24 Haziran Salı günü mazota 1.66 lira indirim bekleniyor. Mazota son bir haftada toplam 8,5 lira zam gelmişti. Fatih Erbakan, vergiler %200 arttı, faiz %55'e çıktı ama enflasyon hala düşmedi. Milletin dayanacak gücü kalmadı. 2026'da sandığı getirin dedi. Bakan Uraloğlu, Türkiye'nin trafik cezalarından gelen paraya ihtiyacı yok. Bütün amacımız vatandaşlarımızın can kaybını azaltmak dedi. YKS'de TYT ve AYT oturumları sona erdi. Özgür Özel, Ferdi Zeyrek'in kızı Nehir Zeyrek'i AYT oturumuna getirdi. Bursa'da arkadaşlarıyla birlikte sınav saatini bekleyen genç, sohbete dalınca 3 dakika ile sınavı kaçırdı. Ekrem İmamoğlu'nun babası Hasan İmamoğlu'nun banka hesaplarına bloke konuldu. Fatih Altaylı tutuklandı. Tarihi Topkapı Sarayı gece ziyaretine açıldı. Cumartesi günleri gidilebilecek. Dünyanın en büyük kargo ve lojistik şirketlerinden FedEx'in kurucusu Frederick Smith, 80 yaşında hayatını kaybetti. Özgür Özel, Tekirdağ'da çiftçilerle bir araya gelerek buğday hasadı yaptı.